Macar bölgesindeyiz arkadaşlar. Bu bahçemizi Black Sigatoka probleminin yoğun olduğu bir bahçe olarak hatırlıyoruz. Hatırlatıyorum size. Çok ciddi bir şekilde bahçemizde Black Sigatoka rahatsızlığı vardı. Hala tek tük var. Yapraklarda göründüğü gibi arkadaşlar. Hep söylüyoruz. Black Sigatoka bir iki uygulamayla falan halledilecek, seradan temizlenecek bir hastalık değil. Tüm hastalıklar böyledir arkadaşlar. İnsan içinde geçerlidir. Bir hastalık tedavi olsa bile illaki bir aras vücutta kalır ve yaşlanmayla beraber tekrar karşımıza problem olarak çıkar. Bu hastalık da böyledir arkadaşlar. Black Sigatoka da böyledir. Baskı altında tuttuğumuz sürece böyle bu dalları almakta bizi engelleyecek hiçbir durum, hiçbir sorun olmaz. Göründüğü gibi Black Sigatoka var ama yani bitkimizin gelişmesini etkileyecek durumda mı? Bana göre değil. Tabii ki uygulamalarımız devam edecek. Bu sadece ilaçlamayla alakalı bir şey değil. Bunu hep söylüyoruz. Bunun esas özü gübrelemedir arkadaşlar. Düzgün, düzenli, yeri ve zamanında yapılan gübrelemedir. Direnci güçlü bir insan, bir hayvan nasıl birçok hastalığı rahat yeniyorsa arkadaşlarım, bitkilerde de aynı durum vardır. Evet. 1-1,5 aydır, 2 aydır kalaycı tarım olarak bizim kontrolümüzde bir sera. Gelen fidanlarımız arkadaşlar ortada, her tarafından çok atik durumda göründüğü gibi yeni köklerimiz çok fazla. Bahçemiz bölge olarak yüzeyde kökü pek göstermiyor. Derinlere gidiyor arkadaşlar. Çok önemli değil zaten bitkimizin fidanlarından ne kadar sağlıklı köke sahip olduğu ortada. Evet, hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. İlk başladığımız zamanki çok problemli olan bitkimiz bu. Dalına bakın. Birinci kalitede dal. Sağlam yaprak yok. Ama göründüğü gibi bahçemizin içerisinde Her tarafta Black Sigatokalı yapraklar görürken şu an bizim başımızı ağrıtacak durumda değil. Evet. Eski durumlardaki bitkilerimiz göründüğü gibi sağlam yaprak yoktu. Buna rağmen dallarımız, parmaklarımız gayet güzel arkadaşlar. Ve yeni gelen dallarımız burada. Sağlı sollu. Evet. Black Sigatoka yan yapraklar gayet güzel. Fidan da gayet güzel geliyor. Dallarımız da gayet güzel geliyor arkadaşlar. Biz sadece işimizi yapıyoruz arkadaşlar. Mühendislik güzel olan bir şeyi hem muhafaza etmek, güzelliğini, düzgünlüğünü hem de problemli olanların problemini gidermek. Kalaycı tarım olarak bunu yapıyoruz arkadaşlar. Farkları da sizinle paylaşıyoruz. Göründüğü gibi bahçenin tamamına yakınını dolaşıyorum. Bizim göz zevkimizi bozacak problemler gittikçe azaldı. Aksine keyifli görüntüler var. Evet. Yine çok eski dönemden kalan yapraklar ve üst yapraklar arkadaşlar. Göründüğü gibi altta Black Sigatoka ama çok güzel dalımız. Yukarılarda yok. Müthiş bir dal. Evet arkadaşlar. Bahçemizin genel durumu bu. Göründüğü gibi alt yaprak, eski yapraklar, yukarıki yapraklarda bir problem yok. İşimizi yapıyoruz arkadaşlar. Sadece ve sadece işimizi yapıyoruz. Bahçemiz aşağı yukarı 5 dönüme yakın bir bahçe arkadaşlar. Ve bahçemizin tamamını yakını sizinle paylaşmış durumdayım şu an. Göründüğü gibi gerçekten bizim göz zevkimizi bozacak Black Sigatoka olayı yok. Eski yapraklarımız yukarılar tertemiz arkadaşlar. Farkımız bu. Farkımız bu.